Herkese merhaba arkadaşlar, ben Desbas. Uzun bir aradan sonra yepyeni bir oyun videosuyla beraberiz. Öncelikle videoya başlamadan önce sesimden dolayı özür dilemek istiyorum. Benim mikrofonum sakattır.
Kalbin sakat olmasın.
Şimdi arkadaşlar uzun bir ara verdik, böyle bir yıllık bir aradan sonra ilk kez video çekiyorum. Ufak tefek aksilikler olabilir. Sonuçta bir yıl büyük bir ara. Aranın üstüne yine bir oyun videosu, Minecraft videosu çekiyorum. En son baktığınız gibi videolara Minecraft Hardcore videosu çekmiştim ama Minecraft Hardcore videosu gitti. Kayıt seyri gitti. O yüzden yepyeni bir video Hardcore çekeceğiz. Hardcore
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
yine zorlayıcı alıyorum. İsmi de Hello World World olsun. Oyun kurallarına dokunmuyorum ve oluşturuyorum. Bu nasıl bir adam baba? Tek ben varım. E odun yok. Hadi. E ama haksızlık mı? Böyle bir şey olabilir mi?
Mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Üzerimize oyun oynanıyor arkadaşlar. Ne yapacağız biz şimdi? Şurada, evet şurada ileride var bir tane adam. İnşallah odun vardır, bir kayık yapar gezebiliriz. Ya bu serinin daha çok farklı olmasını istiyorum ya. Daha mekanik redstone olmasını istiyorum. Allah Allah. Yani karşıya mı gideceğiz şimdi? Hadi bakayım. Ama odun yok. Evet ah, o, o odun yok. Burada da yok. Şöyle, şöyle gidelim. Oh, son anda çıktı. Ne? Burada da mı yok?
Bu acı geçiyor mu?
Harbi mi? Ciddi ciddi yok. Hadi lan.
Olamaz böyle bir şey ya. E bir dakika.
Onları kim koydu?
Karşıda var. Evet evet evet. Karşıda var. Buldum. Kara göründü. Karşıya gidelim hemen. Yaklaştık geldik arkadaşlar karaya ama suyun altı çok şey. Bir sürü yaratık var suyun altında. Şimdi ilk odunumuzu keselim. Uzun bir çabanın ardından odun kesiyoruz. Muhteşem. Muhteşem bir his ya. Harbi odun keseceğimi sevineceğim hiç aklıma gelmezdi. Uzun bir aradan sonra, bir yıllık bir aradan sonra odun kesiyorum. Süper ya. Şöyle hemen bir kazma. Yemek lazım vardı bana. Taş çağına geçtik. Taş devri. Muhteşem. Şu an harikulade ilerliyoruz. Kötü bir başlangıç oldu ama tatil gibi düşünün. Her tatil kötü başlar ama iyi biter. O yüzden doğru yoldayız bence. Biraz taş, taş kazıyor. Yukarı çıkabilirim. Buraya gelip bir taş, taş çağımızın ilk aletlerimizi yapalım şöyle. Hop. Şöyle bir şey şöyle. Bir tane de kayak yapacağım şimdi. Ee, kayık yapacağım şimdi. Tamamdır. Biraz bu odunları kırıp harekete geçeceğim.
Hey, what up, girl? How you doing? I don't wanna come on too strong or nothing like that, but uh, I've been thinking about you. And I've been wondering. I've been wondering where you lay up. Where you at? So, sure. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it, that thing you do? Follow you blindly, I'll be your fool. Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That
Arkadaşlar şimdi buradaki tüm Kestim. Ve şimdi kayıma atlayıp düzgün bir yer bulmak için yola koyuyorum. Evet arkadaşlar, şu anda bir yer buldum. Düzlük, bayağı güzel bir yer buldum ama bu sürü yaratık olduğu için giremiyorum şu anda içeri. Gece bildiğiniz gibi. Şimdi biraz buranın etrafında dönüp gündüz olmasını bekleyeceğim. Ardından bakarım, giderim. Arkadaşlar burada gezerken köy buldum şans. O köye gidebilirsem sabaha kadar beklememize gerek kalmaz bence diye düşünüyorum. Muhteşem bir şey. Şimdi bu köye doğru bir depar basacağım. Allah'ım inşallah önüme zombi, creeper, iskelet çıkarma ya Rabbim. Amin. Hadi bakayım. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Git lan. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Daha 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 daha.
Baba, akü yok.
Harbi gire gire böyle bir eve mi girdim? Yatağı olmayan bir eve. Harbiden mi? Uuu, kalp. Kalp. Çok kritik.
Oo, çok kritik.
Kalbim şu an ve beklemem lazım, evet. Beklemeye karar verdim çünkü ölebilirim şu an. Ölürsem de seri biter bildiğiniz gibi. Tek videoluk bir seri olmasını istiyorum. Oha, buraya ses şu an. Ede kılıcı. Kalk lan. Yakında canavarlar var. Yer mi seni canavar? Tövbe estağfurullah. Açıldı sandım birden. Korktum. Sus lan. O kapıdan içeri creeper girseydi var ya. Kimliğimi bulamazsınız. Video biter direkt.